Bugün sizlerle birlikte benim en sevdiğim abur cuburları yiyoruz. Gerçek gurmeler bilir ki bu dünyanın en güzel jelibonu birlikte yiyoruz. Şeftalili. Şöyle. Ama bebeto. Ekşili tatlı böyle. Çok güzel. Bir tane daha. Çok güzel. Hemen diğerine geçiyorum. Tabii ki ikinci sırada Krax Lime var. Efsane bir tadı var. Çok güzel. Birlikte yiyoruz. Hele bu dibinde kalanlar var ya, üf. Çok güzel. Hemen diğerine geçiyorum. Geçmişteki videolarımda en az üç dört kez bundan bahsetmişimdir. Ne kadar çok sevdiğimi şimdi yine söylüyorum. Çok seviyorum. Nutty Max Antep fıstıklı. Efsane bir tadı var. Baymıyor, yormuyor. Bak şimdi. Antep fıstığındaydım yanlışlıkla. Bir daha göstereceğim. Çok güzel. Bak gerçekten çok güzel. Çok az daha yiyeceğim. Hemen de geçiyorum. Önümde bin çeşit meyve suyu olsun. Vişne. Bir numara. Benim için öyle. Çok az da bundan içelim. Çok seviyorum ya. Özellikle korona zamanında o kadar çok canım istemişti ki. Sonrasında bağımlısı oldum zaten. Çok güzel. Oh, birazcık daha. Hemen diğerine geçiyorum. Çocukluğumun abur cuburu Halley. Bunu o kadar çok seviyorum ki. Çok güzel, yormayan, baymayan bir tadı var bunun da. Çok güzel. Marshmallow'su, bisküvisi, çikolatasının oranı baymıyor yani. Çok az yiyeceğim. Çok güzel. Hemen diğerine geçiyorum. Hindistan cevizi delisi biri olarak söylüyorum. Coco Star bu aşamada ilk üçe girer. Çok güzel. Kokusunu siz bilmiyorsunuz tabii ama çok güzel kokuyor. Çok azıcık daha yiyeceğim. Daha deneyeceğim çok şey olduğu için hemen diğerine geçiyorum. Rulo kat sevmeyen adam adam mıdır lo? Bence değildir. Herkes seviyordur eminim. Birlikte yiyeceğiz. Şöyle. Rujum gitti. Ama en sevdiklerim için gitti. Boşa gitmedi. Bir tane daha yiyeceğim.
Hmm. Hemen geri geçiyorum. Gittiğim markette bu marka vardı ama marka ile alakalı bir durumumuz yok bizim. Bizim tuzlu fıstıkla olayımız. O kadar çok seviyorum ki. Önümde böyle kırk tane kuru yemiş olsun. Önce elim tuzlu fıstığa gider ama nasıl yerim? Tuzuyla birlikte şöyle. Soyulmuşları asla yemem. Bırakırım. Mesela. Çok seviyorum. Tuzu da çok seviyorum bu arada ben. Tuzlu şeyler yemeyi çok seviyorum. O yüzden bu benim için ekstra geliyor. Tuzlu fıstık. Marka önemli değil. Hemen diğerine geçiyorum. Bu seriyi dokuz kat muzlu olanla devam etmeseydim siz bana çok kızardınız. Ben de kendime. Tabii ki çok kızarsınız. Bundan bir tane yiyeceğim. Çünkü daha deneyeceğim çok şey var. Öyle bir güzel kokusu var ki. Ben muz kokusu alıyorum yani dolu dolu. Çok güzel. Çok güzel. Hemen diğerine geçiyorum. Hindistan cevizi puf, uf, çok güzel. Hemen açalım, yiyelim. Uf. Çok güzel ya. Küçücük. Ama çok güzel. Mm-mm. Hemen diğerine geçiyorum. Birçoğunuzdan bu konuda eleştiri alacağımdan eminim ama hiç sorun değil. Ben bunun müptelasıyım. Yani Ruffles ketçaplı. Bence gelmiş geçmiş cipsler arasındaki en güzeli. Birlikte bir tane yiyelim. Şöyle bol ketçaplı. Çok güzel. Bence bu da cipslerin vakkosu. Çok güzel. Çok güzel. Ama bugün çok fazla kalori aldık. Yeter. Dur deme zamanı. Buraya kadar beni izleyip dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.